Hoş bulduk hocam.
Gökyüzündeki komşumuz güneş konumuzla, yani beşinci sınıfın ilk fen dersiyle başlıyoruz evladım benim.
Oo, güneşe yolculuk.
Güneş konusunu öğreneceğiz. Evet, güneşi gerçekten de süper bir şekilde öğreneceğiz seninle beraber ve güneşe yolculuk gerçekten de ve süper bir şekilde bu konuyu baştan sona süper bir e, tekrarını, daha doğrusu konu girişini yapmış olacağız. Okulumuz başladı. İnşallah güzel geçmiştir.
Evet hocam, okulun ilk günü heyecanlıydık.
Nasıl geçti bu arada okulun ilk günü? Gerçekten de çok merak ediyorum.
Hocam biz geçen hafta başladık beşinci sınıf olduğumuz için ama gerçekten dersler bu hafta başladı hocam.
Harikasın.
Baya baya başladık.
Evet, bu hafta dersler gerçekten de çok daha hızlanmıştır. Şimdi bu dersimizde seninle beraber güneşin yapısını, dönme hareketini, teleskopu, yıldızı ve güneş lekelerini beraber öğreneceğiz. Bu anahtar kavramlarımızın üzerinden e, geçeceğiz ve gördüğün gibi güneşin yapısında işte neler var?
Oo.
Dünya ve ay karşılaştırması hangisi daha büyüktür? Şu anda gördüğün kadarıyla hangisi daha büyüktür Allah aşkına?
Güneş daha büyük hocam.
Harikasın. Güneş dünya ve aya göre çok çok daha büyüktür. Hatta içine bir milyondan fazla dünya sığar güneşin. O kadar büyük ki.
Of.
Ve ama bizden uzak olduğu için biz onu küçük görüyoruz. Birazdan anlatacağım sana ama burada şunu bilmen gerekiyor Tonguç abi benim. Ay bunların arasında en küçüktür. Zaten güneş, dünya ve ay sıralamasında en büyüğün güneş olduğunu, en küçüğün de ay olduğunu bilmemiz gerekiyor evladım benim. Bu resimde de göründüğü gibi bak güneşin ne kadar küçük olduğu zaten anlaşılıyor diyebiliriz. Peki şimdi hemen seninle beraber e, bu ilk girişimizi yapalım. Güneş dünyaya en yakın Tonguç evladım benim orta sıcaklıktaki bir yıldızdır. Bak orta sıcaklıkta, orta sıcaklıktaki E, bu hani çok sıcak değil diğer yıldızlara göre bir yıldızdır.
Aa.
Bak en önemli kavram güneşin bir yıldız olduğunu bilmemiz gerekiyor ve dünyaya aslında en yakın yıldız nedir dediğimiz zaman harikasın.
Güneş.
Bak burada güneşi elimize tutuyoruz ya. Neden güneşi elimize tutabiliyoruz? Çünkü çok uzakta olduğu için biz onu küçük görebiliyoruz. Yoksa elimizde tutamayız. Çünkü o kadar büyük ki içine bir milyondan fazla dünya sığabiliyor. Ve güneşin ısı ve ışık kaynağı olduğunu çok iyi bilmemiz gerekiyor Tonguç'um. Güneş aynen ısı ve ışık.
Işık da veriyor, ısı da veriyor hocam.
Bu arada arkadaşlarımız hoş geldi canlı yayınımızda.
Hocam oyun kurdu, Burak Özçelik, Mina, Alyan, Mavi Kartalizm, Zayda.
Herkese selamlar.
Herkes çıldırdı hocam.
Evet.
Herkes canlı yayında.
Harikasın, süpersin. Şimdi herkes canlı yayında gerçekten de süper bir etkileşimde oluyor diyoruz. Hemen devam ediyorum Tonguç'um. Güneş dünyadan daha büyük olmasına rağmen çok uzakta olduğu için küçük gözüküyor. Gel seninle beraber ne kadar uzakta olduğunu bir bakalım. Şimdi bak, Güneşin dünya ile olan mesafesi Tonguç evladım benim yüz elli milyon kilometre.
Of.
Ne demek bunu düşünemiyor musun? İstanbul Ankara dört yüz kilometre mesela, öyle düşün. Ama Güneşle dünya arasındaki mesafe yüz elli milyon kilometre.
Oo.
O kadar fazla ki ve içine de bir milyon tane dünya sığabiliyor. Çok büyük çünkü güneş. Ve buna rağmen Tonguç evladım benim biz onu küçük görmemizin sebebi işte bu yüz elli milyon kilometre olması Tonguç evladım benim. Ve şunu da unutmayalım. Güneşle dünyayı modellediğimiz zaman Dünya bir misketse güneş bir futbol topudur. Yani dünya onun yanında bir bezelye tanesi kadar falandır yani. O kadar küçük ki gerçekten de bu sıralamayı da çok iyi bilmemiz gerekiyor Tonguç evladım benim. Peki o zaman şimdi seninle beraber geldik güneşin yapısına. Bu da çok önemli Tonguç evladım benim. Güneşin yapısında da bazı özellikler var. Bak burada güneşin yapısında Tonguç evladım benim bazı katmanlar var. Güneşin merkezindeki sıcaklık yüzeyindeki sıcaklıktan çok çok daha fazla. Çünkü güneş katmanlı yapıdan oluşmaktadır. Bak güneşin tam ortasında güneşin çekirdeği vardı Tonguç Evladım. Bu çekirdek ne kadar sıcaktı biliyor musun? on beş milyon santigrat derece.
Of, Adana'dan bile sıcak.
Ne? <laughs> Adına evladım benim. Adana elli derece kırk beş derece falan olur. Ya on beş milyon derece ne demek biliyor musun?
Kışın öyle, evet.
Tonguç Evladım, bunu hayal bile edemezsin. Gerçekten çok fazla. Burada hani altı bin derece bile yaklaştığın anda böyle kül olursun. on beş milyon dereceye yaklaşamazsın bile. Çünkü anında yok olursun. Dolayısıyla altı bin derece yüzey sıcaklığı, hatta bizim gördüğümüz renkli kısım var ya, biz buna taç küre falan diyoruz.
Evet hocam.
Bu aslında renkli kısmı Tonguç Eren Bey'im, ışık küre kısmı altı bin derece sıcaklık. Ama içerideki çekirdek on beş milyon santigrat derece sıcaklığı diyebiliriz. Mesela burada hemen sana güneşin katmanlı yapını, yapısını sembolize ettim.
Şeftaliye benziyor hocam.
Bak güneşin tam ortasında çekirdeği var. Hatta bunu böyle bir hemen seninle beraber gösterelim. Ee, bir dakika dur bakalım. Ha, güneşin yapısında bak, güneşin aslında bir yumurta gibi düşün. Tam ortasında çekirdeği var. Bunu açtığımız zaman böyle bunu açtığımız zaman böyle katman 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 tam ortasında çekirdeği var. İşte ben bu çekirdeği Tonguç Evladım benim gördüğüm anda diyeceğim ki sen çok sıcaksın kardeş. Bu arada dünyada da aynı yapı var. Dünyanın da merkezinde bir çekirdeği var ve çok sıcak Tonguç Evladım benim.
Aa.
Dışarıda da yer kabuğumuz var değil mi? Biz onunla yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla Tonguç Evladım benim burada gördüğün gibi aslında E, güneşin de bir katmanlı yapısının olduğunu çok iyi bileceğiz. Sınavlarda çıkıyor bu arada. O yüzden belirtmek istiyorum. Bu arada hemen sana ödevini vermek istiyorum.
Aa.
Biliyorsun Tonguç Evladım benim Bilge Baykuşlar, Hızlı Çitalar, Tonguç Cup devam ediyor. Tonguç Cup'ta birinci dönem ilk haftaya girdik. Okulun açılmasıyla beraber evladım benim. Tabii ki e, şimdi ödevlerin de önemli. Dinamo'dan, tüm derslerden ve Fen Soru Bankası'na ödevlerim var. Dinamo'dan e, test bir, te, e, tüm derslerden ilk üç test, Fen Soru Bankası'na birinci testi çözmeni istiyorum. Bu arada hemen sana şunu göstermek istiyorum evladım benim. Biz aslında beşinci sınıf feni fen bilimleri öğrenme atlasına koyduk ve toplam on yedi derste bitireceğiz. Hatta şöyle göstereyim sana. Toplam on yedi derste beşinci sınıf fen konularının hepsini bitireceğiz. Bu öğrenme atlaslarını sana videomuzun altında paylaşacağım, merak etme. Aynı zamanda Tonguç Evladım yeni kitaplarımızda da yavaş yavaş bunlar gelmeye başlıyor. Ama şunu unutmayalım. Mutlaka mutlaka on yedi fen dersimizde bütün beşinci sınıf feni bitireceğimizi ve aynı zamanda bunu yaparken Biz şampiyon kampında bunu yapacağımızı bilmen gerekiyor. Yani bizim bir yol haritamız var. Beşinci sınıf yol haritamız. Bunu gör-, görmüşsün herhalde.
Evet hocam.
Bu kitaplarımızın bazılarında ve aynı zamanda ben sana link olarak da vereceğim aşağıya, merak etme. Hazırlık döneminden başladık. Ara tatilden devam ed-, ara tatile kadar ilk başta şampiyon kampıyla devam ediyoruz. Yazlı kamplarımız olacak. Ondan sonra ikinci yazılı kampımız olacak. Ara tatil, yarı yıl tatilinde sömestr full tekrar kampımız olacak. Bu programla beraber sen de başarıdan başarıya koşacağız. tonguçCUP beşinci sınıf e, bu arada bizim katılacağımız e, yarışma ve bu da Tonguç Eren benim T A T S uygulamasından veya tonguç akademi nokta com'dan katılabiliyorsun. Hemen sana bütün bu ödevlerini de vereceğim paket aslında bu Tonguç'um, şampiyon paketi. Şampiyon paketinden ödevlerini vereceğim.
Şampiyonlar Ligi.
Bütün kitaplarımız zaten burada var. Yani buradaki Dinamo, tüm dersler, Fen Soru Bankası'nı şampiyon paketinden ödev vererek yapacağız evladım benim. Ve programımız da zaten burada evladım benim. Programımız da burada. Gördüğün gibi ilk haftamızın programında ilk başta fen, sonra matematik, sonra sosyal, sonra Türkçe gelecek. Ve ilk dört günümüz full bir şekilde canlı şekilde yapılacak Tonguç Eren benim derslerimizde. Burada arkadaşlarımız buradadır mutlaka. Yorumlarını da veriyoruz. Hadi bakalım o zaman şimdi Tonguç Eren benim senle beraber güneşi gözlemleyen Galileo'ya bakalım. Galilei denilen bir bilim insanı vardı Tonguç Eren benim ve güneşi gözlemleyen ve bunu gerçekten kayıt altında tutan ilk amcamız bu arkadaş. Peki ne yaptı? Bir kere biz şunu bilmemiz gerekiyor. Güneşe e böyle çıplak gözle bakabilir misin?
Bakamayız hocam. Güneş gözlüksüz asla bakılmaz.
Evet, harikasın. Hayır, o başka. Güneş gözlüğüyle de güneşe dik dik bakma. Güneşe dürbün, teleskop veya mercek gibi araçlarla doğrudan bakmak yüksek enerjisi nedeniyle gözlerde kalıcı hasara sebep olur. Allah korusun.
Aa.
O yüzden çok dikkatli bakmamız gerekiyor ve buna bakarken de Tonguç'um özel filtreli gözlükler, özel filtreler kullanmak gerekiyor. Ve gökbilimciler Tonguç Evren benim güneşi teleskopla gözlemlerken özel filtreler kullanıyor ve görüntüyü beyaz bir ekrana yansıtarak güvenli bir şekilde gözlem yapıyorlar. Yani aslında direkt bakmak değil, bir ekrana yansıtmayla bakıyorlar Tonguç Eren Bey. Şimdi burada ilk bakan amcamız, burada gördüğümüz gibi Galileo amcamız.
Aa.
Galileo gerçekten de ünlü bir bilim insanı ve bu bilim insanının, evet, karizmatik bir adam.
Karizmatik bir tipi var hocam.
Gerçekten de bu görüyorsun burada da böyle e, artistik artistik böyle eliyle falan filan e, uğraşıyor. Ne yapıyor aslında? Teleskopla, teleskopla gökyüzünü incelerken güneşi de incelemeye başlıyor ama bunu kağıt üzerine yansıtıyor. Bu kağıt üzerine yansıttığı yerlerde bazı şeyler görüyor Tonguç Eren Bey'im. Hemen sana göstermek istiyorum bunları. Mesela hemen burada güneşin üzerinde Tonguç Eren Bey böyle kara kara lekeler gözlemliyor. Hayda!
Sivilce.
Nasıl? Sivilce gibi. Öyle değil tabii de. Bu kara kara lekelerin Tonguç Eren Bey'im özelliklerini iyice araştırmaya başlıyor. Ve sonrasında, sonrasında güneş lekeleri denilen ve güneşin yüzeyinde görülen daha koyu renkli, koyu renkli e, bölgeleri keşfediyor. İşte bunları da biz ne diyoruz?
Güneş lekeleri diyoruz.
Lekesiz güneş.
Güneş lekeleri diyoruz. Bu güneş lekeleri, bak şunlar mesela güneş lekeleri. Hatta sana şöyle göstermek istiyorum evladım benim. Burada gördüğün gibi böyle böyle koyu bölgeler var. Bunlar güneşin normalde çok sıcak olduğunu bekliyoruz ya.
Evet hocam.
Güneş çok sıcakken Tonguç evladım benim, bunlar aslında güneşin üzerinde olan soğuk bölgeler. Bak bu böyle hareket ediyor ya. Bak şimdi mesela buradan dönecek şimdi yine. Bak buradaki koyu renkli bölgelerin yer değiştirdiğini gözlemliyor. Ne tarafa doğru yer değiştiriyor bu koyu renkli bölgeler? Şöyle şöyle geçmiyor hatta, şöyle bir dakika şöyle siyah kalemle çizelim Tonguç Elem'i.
Aa.
Şöyle dönmüyor mu?
Evet.
Şöyle dönmüyor mu güneş şu anda? Ha harika. Bunu bir hemen şöyle düzeltelim bir dakika. Tam yazamadım, çıkmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Burada dönme hareketinden dolayı Tonguç Elem Bey'im aslında biz evet evet güneşin kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine, saat yönünün tersine yani batıdan batıdan doğuya doğru hareket ettiğini gözlemliyoruz.
Lekeler yer değişiyorsa demek ki dönüyordur düğün güneş.
Yani arkadaş şöyle şöyle dönüyor Tonguç'um. Şöyle şöyle dönüyor. Ve bunu yaparken bunu yaparken şöyle evet şöyle döndüğünü söyleyeyim.
Döndüm Mevlana gibi.
Bunu yaparken Tonguç abim aslında batıdan doğuyor. Burası batıdır. Bunu da unutma. Burası doğudur. Ve batıdan doğuya doğru, bu da saat yönünün tersine diyoruz bile. Saat yönü normalde böyleydi. Bu da saat yönünün tersine batıdan doğuya doğru hareket ettiğini söyleyebiliriz. Ve bu dönmeyi aslında güneş lekelerine bakarak buluyor. Yani demin sana gösterdiğim güneş lekeleri vardı ya.
Evet hocam.
Buradaki güneş lekeleri Tonguç abim hareket ediyor. Ya bir bakıyor, bir buradalar. Mesela şöyle diyeceğim, şöyle bakalım. İlk bak, başta baktığı zaman şu leke buradaydı. Sonra bir saat sonra, bir gün sonra bakıyor. Bu leke buraya gelmiş.
Aa.
Sonra iki üç gün sonra bakıyor, bu leke buraya gelmiş. Ya buradaydı, sonra ortaya gelmiş, sonra sağa gelmiş. E o zaman o zaman ne tarafa doğru dönüyor?
Demek ki dönüyor.
Şöyle dönüyor. Yani bu bu şekilde dönüyor ki Tonguç Eren Bey'im. Aslında güne, bu lekenin bu tarafa doğru hareket ettiğini, batıdan doğuya doğru hareket ettiğinden güneşin de kendi ekseni etrafında döndüğüne ulaşabiliyoruz. Ve hadi bakalım o zaman şimdi seninle beraber süper bir şekilde artık ilk yazılı sorumuza bakalım. Sonra challenge'ımız var bu arada, onu söylemek istiyorum.
Aa, kızlar erkekler var mı hocam?
Kızlar erkekler var, merak etme. Aşağıda güneşin ve dünyanın katmanıyla ilgili bir görsel vermiştir. Bu yazılı sorusu bu arada. Yani yazılıda çıkabilecek bir soru. Görsellerden yararlanarak yazılı denemelerimizden bir soru. Güneşin yapısı ve özellikleriyle ilgili bilgi veriniz demiş. Şimdi Tonguç'um yazılılarda biliyorsun açık uçlu sorular çıkıyor.
Evet hocam.
Açık uçlu, geçen sene müfredatımız değişti. Dolayısıyla açık uçlu sorularda da genellikle böyle sorular geliyor ve biz de bunları yazılı denemelerimize koyuyoruz. Şimdi bak burada sence neye değinmeye çalışmış? Bak güneşin böyle açmış bir tarafını, bu tarafını da dünyanın da bir tarafını açmış. Neye değinmeye çalışmış Allah aşkına?
Güneşin çekirdeğine,
Hayır, güneşin katmanlı yapısına, katmanlı yapısı vardır.
katmanlarına.
Güneşin hangi özelliklerinden bahsediyor aslında? Güneşin katmanlı yapısı vardır'ı biz direkt görebiliyoruz. Neden? Çünkü katman katman bak en dışarıdaki bu, sonra turuncu, sonra sarı, sonra ortasındaki yeşil, farklı farklı katmanları göstermiş ve dünyada da aynı şekilde vardır. Ve o yüzden şöyle yazabiliriz. Dünyada, pardon özür dilerim hemen düzeltiyorum. Dünyanın, dünyanın katmanlı, katmanlı yapısı gibi, yapısı gibi güneşin de, güneşin de e, katmanlı yapısı vardır şeklinde e, diyebiliriz.
Hocam Gamze Kızıl, Aliye Dursun, Sima, herkes biliyor hocam doğru cevabı.
Harikasın, süpersin. Tebrik ediyorum. E, evet, harikasın. Ve o zaman şimdi geldik Dinamo'ya Tonguç Eren Bey'im. Dinamo dediğimiz e, kitabımızdan da Dinamo'yu çalıştır sorumuzda da. Hadi bunu e, beraber yapalım. Ondan sonra kızlar erkekler başlayacak. Güner üzerindeki bazı bilgiler yazan bir köprüden geçmek istiyor demiş. Bu köprünün geçilebilmesi için tahtalarda yazan bilgilerin doğru olması gerekmektedir. Hatta kitabımızdan da hemen ödevini vereyim bunu görmüşken. Dinamo kitabımızdan ödevimiz burada e, ilk e, testlerimiz. Bak burada güneşin yapısı bir, iki ve üç. Üç tane aslında iki tanesi normal soru, bir tanesi de açık uçlu olmak üzere üç tane test ödevim var. Onu da söylemek istiyorum. Tahtada yazan bilgilerin doğru olması gerekmektedir. Buna göre Güner'in köprüyü geçmesi hangi basamağı kullanmaması gerekir demiş. Şimdi güneş dünyanın ısı ve ışık kaynağıdır.
Doğru.
Evet doğru. Bunu kullanabilir. Güneş, güneş sistemimizdeki tek yıldız. Evet doğru. Güneş zaten tek yıldız. Etrafında da gezegenler var. İşte Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde. Güneş küresel bir şekle sahiptir. Evet zaten güneşin küresel bir şekilde olduğunu zaten bunu herkes biliyor.
Doğru. Top gibi.
Aynen. Güneş kendi etrafında dönerken dünyanın çevresinde dolanır. Yuh. Dünya güneşin te- çevresinde dolanır. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne demiş burada? Ee, güneş dünyanın çevresine dolanır. Hayır.
Tam tersi.
Dünya güneşin çevresinde dolanır. Bu yanlış olmuş. O yüzden cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Ve hadi bakalım o zaman süper bir şekilde kızlar erkeklerimiz başlasın mı Tonguç Eren Bey'im?
Başlasın hocam.
Senle beraber kızlar erkekler mücadelemiz başlıyor. Ve hadi bakalım ilk sorumuz geldi. İlk soru için yalnız bir, bir iki, iki üç veya bir iki üç yazmanı bekliyorum. <clears throat> Hadi bakalım. Herkes cevabı vermeye çalışsın. Diyor ki güneş sıcak gazlardan oluştuğu için yüzeyi çalkantılıdır. Bu nedenle bazen yer yüzeyinden, e, yüzeyinden daha doğrusu gaz fışkırmaları olabilir. Bunlara güneş patlamaları denir. Yukarıdaki verilen görsel ve bilgiden yararlanarak, bak görselden de bilgiden de hangilerine ulaşılabilir demiş. Güneş küresel bir şekilde sahiptir. Evet ulaşılabilir. Neden? Zaten küre şeklinde olduğu net bir şekilde gözlemleniyor. Buradan görselden gözlemlenebiliyor.
Güneş sıcak gazlardan oluşur. Burada da söylemiş. Sıcak gazlardan oluştuğu için evet buna da ulaşılabilir. Görselden ve bilgiden. Tamam. Görselde görülen parlaklığın sebebi güneş yüzeyinden fışkıran gazlardır. Şimdi gaz fışkırmaları bunu da söylemiş. O yüzden cevabımız için D cevabımızı verebiliriz Tonguç Eren Bey'im.
Kadir Kadıoğlu bildi hocam.
Harikasın, harikasın Kadir'cim. Evet, erkekler bir sıfır öne geçti diyorsun.
Erkekler bir sıfır öne geçti.
Kadir arkadaşımız öyle değil mi?
Evet, Kadir Kadıoğlu hocam.
Evet, hemen cevabımızı bilen arkadaşımız Kadir.
Bir hafta güneşe seyahat hakkı kazandı.
Kadı o güneşe seyahat ederse bir daha geri dönemez evladım.
Ha pardon.
Aman dikkat et. Dolayısıyla gitmek de bayağı zor. yüz elli milyon kilometre herhalde.
Onun yerine benzer olarak Adana seyahati yapıyoruz.
Evet, Adana seyahatine verebiliriz tabii ki. Şimdi geldik hemen yeni sorumuz. Galileo Galilei yaklaşık dört yüz yüz kadar önce kendi icadı olan teleskopla kağıt üzerinde düşürdüğü güneş lekelerini gözlemledi demiş. Bakıyoruz bunlar güneş lekeleri önce ve sonra. Belli bir zaman aralıklarıyla yaptığı gözlemlerde güneş lekelerinin aynı yönde ilerlediğini fark etti. Yakın zamanda güneşle ilgili çalışmalar sonucunda bu lekelerin bazılarının dünya büyüklüğünde olduğu ve e, çevresine göre daha soğuk alanlar olduğu anlaşıldı demiş. Hmm, tamam. Yukarıda verilen bilgilerden hareketle. Hangi de yapıyor? Galilei güneş lekelerinin hareketinden güneşin kendi etrafında döndüğü sonucuna ulaşmıştır. Evet, buna ulaşılabilir. Neden? Çünkü zaten bu harekette e, ve aynı yönde ilerlediğini fark etmişti. Bu bilgiden aslında bu çıkıyor. Güneş lekelerinin sıcaklığı güneşin diğer bölgelerine göre daha azdır. E, yaptığı gözlemlerle e, buna ulaşabilir mi? Evet. Daha büyük olduğunu ve çevresine göre daha soğuk alanlar. Bu da söylemiş. Doğru. Buna da ulaşabiliriz. Bilgiye göre söylüyoruz cevapları. Bunu unutmayalım Tonguç'um. Güneş lekelerinin büyüklüğü zamanla değişebilir. Şimdi burada büyüklüğüyle alakalı bak dünya büyüklüğünde olduğu ve çevresine göre daha soğuk. Değiştiğini söylememiş ama dünya büyüklüğünde olduğunu söylemiş. Ama değiştiğini söylememiş bak. Değişebilir demiş. Bu ulaşılamayacak bir şey. Kusura bakma de, de diyoruz ve cevabımızın B seçeneği olduğunu söylüyoruz. Tam çeldirici seçenek. Büyüklüğü zamanla değişebilir. Burada ise dünya büyüklüğünde olabilir demiş. Ama değişir dememiş. Buraya dikkat edelim. Yani çok büyük lekelerde olabiliyormuş. Cevabımız B seçeneği kimdi arkadaşımıza?
Mira Kurtoğlu bildi hocam.
Harikasın, harikasın Miracığım. O zaman hemen pembişle yazalım.
Pembiş. Kızlar beraberliği yakaladı hocam.
Evet, Mira Kurtoğlu.
Kurtoğlu.
Ne güzel yazmış soyadını öyle ya ama gerçekten de değişik karakterler.
Çok değişik karakterler buluyor hocam insan.
Evet, süpersiniz ve güzel gidiyoruz. Bugün sana başka bir sürprizim daha var bu arada.
Aa.
Bugün e, süper bir şekilde canlı testimizi de çözeceğiz seninle beraber.
Oo süper hocam.
O yüzden tonguç akademi nokta com'a şimdiden giriş yap. Hazır ol. Canlı testimizin yerini göstereceğim sana ve onu beraber çözeceğiz. Şimdi e, Elif öğretmen Güneş, Güneş sistemindeki en büyük gök cismi olmasına rağmen dünyadan bakıldığında oldukça küçük görünür demiş.
Biz ne yazalım hocam?
Elif cevabımızı şöyle istiyorum. Ee, kendi, dünya, ısı, küresel. Bunları istiyorum.
Tamamdır hocam.
Dünyadan bakıldığında oldukça küçük görünür. Elif öğretmen öğrencilerden okuduğu bilginin nedenini belirtmelerini istiyor.
Bakıyorum hemen. Kendi etrafında e, dönmesi. Şimdi çok küçük görünmesinin sebebini istiyor. Kendi etrafında dönmesi güneşin küçük görünmesinin sebebi değil ki. Bu saçmalık. Dünyamızdan çok uzak olması, evet yüz elli milyon kilometre uzak olduğu için onu küçük görüyoruz biz. Doğru. Mesela dünyadan bakınca ayı daha büyük görürüz. Ama güneşi daha küçük görürüz. O zaman ay mı daha büyük?
Aa. Aa doğru değil.
Ay çok daha küçük ama çok yakın bize. Bak hemen sana bir örnek. Güneşimiz buradaysa dünyamız burada, ay da bu kadarcık. Bununla bunun arasındaki mesafe yüz elli, bak hatta sıfırlarını yazayım. Bu kadar. Bununla bunun arasındaki mesafe Tonguç'um üç yüz seksen dört, bitti bu kadar. Yani bu daha büyük, bu daha büyük. Bu o kadar büyük ki Tonguç'um. Bin kat daha büyük, beş yüz, beş yüz kat daha büyük neredeyse. Dolayısıyla burada Tonguç Eren Bey'im e, bunun çok daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bunun da çok az olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden ay daha büyük gözükür. Evet, bu doğru. Isı ve ışık kaynağı olması bu yüzden mi küçük gözüküyor? Alakası bile yok.
Ne alakası var?
Küresel şekle sahip olması, evet küresel şekle sahip olmayacağız. Bu arada dünyanın üzerinde bitkilerin yaşam yaşam gösterebilmesi için, yaşayabilmesi için ne yapıyorlar bitkiler biliyor musun? Fotosentez bir, denilen bir olay yapıyorlar. Fotosentezle bitkiler ne yapıyor? Yaprakları büyüyor, kendileri büyüyorlar.
Fotoğraf çekiyorlar.
Hayır, bir sürü e, ışığı kullanarak, ışık enerjisini kullanarak aslında büyüyorlar. Bitkiler besin üretiyorlar. İşte bunu yaparken neden yararlanıyorlar?
Güneşten.
Harikasın. Güneş olmazsa bitkiler bunu yapamaz ve biz de mortanz oluruz. Çünkü bitkiler ne yiyor? Şey, hayvanlar ne yiyor? Bitkileri yiyorlar değil mi? Ot yiyorlar, ondan sonra besleniyorlar.
Evet hocam. Ben de oturuyorum.
Sonra diğer hayvanlar onları yiyor. Diğer hayvanlar onu yiyor. Biz diğer hayvanları ve bitkileri yiyoruz falan filan. Dolayısıyla bitkilerin yaşaması için mutlaka ışık lazım. O da güneşten geliyor asıl ışık kaynağımız. O, aa, kim bildi arkadaşlar?
Aa. Kaan Sevim Biga.
Bit, bitmedi ki dersimiz. Kaan mı bildi?
Evet.
Oo. Gel.
Erkekler iki bir yendi mi hocam?
Evet, Kaan, Sevim, Biga arkadaşımızı tebrik.
Biga.
Erkekler iki bir yerdi. iki bir yendi gerçekten de doğru. Yapacak bir şey yok.
Ama
Ama bitmedi çünkü canlı testimiz var Tonguç evladım benim.
ooo.
Canlı testimizde seninle beraber sorularımızı patır putur çözeceğiz. Canlı testimiz geliyor ve herkes heyecan içerisinde çırpınıyor.
Nerede çözüyoruz hocam? Tonguç Akademi nokta com'a mı gidiyoruz?
Canlı testimizi için tonguç akademi nokta com'a geldik.
Aa gelmişiz.
Hemen buradan e, hemen şöyle yapalım. Buradan e, tonguç akademi nokta com'a geldik. Hemen burada Tonguç Evladım benim girişimizi yapıyoruz canlı testimize girebilmek için. Hemen buradan girişim zaten herkes ücretsiz bir şekilde üye olabilir buraya. Yeni kayıt da yapabilirsiniz isterseniz. Üye girişimizi yapacağız biz. Zaten biz daha önceden kayıtlı olduğumuz için. Buradan hemen e, bilgilerim zaten çıktı. Girişe tıklıyorum Tonguç Evladım benim. Giriş yaptıktan sonra e, Tonguç Plus'a tıklıyorum. Bu dershanemizin sayfası. Dershanemizde böyle bir sürü ödevler veriliyor, canlı yayınlarımız var ve benzeri. Dershanemiz de gerçekten de süper bir şekilde ilerliyor. Onu da söylemek istiyorum. E, Tonguç Plus'a tıklıyoruz. Tonguç Plus'a tıkladıktan sonra hemen aşağı doğru indirdiğimiz zaman Tonguç Eren Bey'im fen bilimleri dersimizi yaptık bugün seninle beraber. Ve burada da ilk ünitemiz hangisi?
Fende birinci ünite gökyüzü komşularımız ve biz.
Yani güneş konusuyla başlayacağız Tonguç'um. Aşağı indirdiğim zaman gökyüzündeki komşumuz güneş, canlı testimiz buradan gözüküyor. Buna tıkladığımız zaman Tonguç'um teste başlaya tıklıyoruz ve bu soruları buradan görebiliyoruz. Şimdi sana cevaplarını göstermeden önce soruları çözmek istiyorum evladım benim. Zaten soruların çözümünü yaptıktan sonra da süper bir şekilde. Hadi bakalım o zaman şimdi e, normal sayfamıza gelelim ve senle beraber canlı testimizi tonguç akademi nokta com'dan çözüyoruz bu arada. Herkes çözsün, sonra Tonguç kardeşini okuyacağız evladım benim.
Kimler kaçıncı oldu hep beraber görelim hocam.
Evet, Tonguç kardeşini göreceğiz. Şimdi kendi özellikleri hakkında bilgi verilen gök cismi aşağıdaki hangisidir? Hangi konuyu işledik biz?
Güneş.
Cevabımız B. <laughs> Bu kadar basit.
Oo.
Isı ve ışık kaynağım, orta büyüklükte bir yıldızım, yaşam kaynağım, ateş topu görünür zaten güneş olduğu net bir şekilde görebilir.
Jüpiter çeldirici aslında.
Herkes cevapları yapsın lütfen arkadaşlar ve şimdi tonguç akademi nokta com'a giriş yaptıktan sonra canlı testin sonuçlarına bakacağız seninle beraber. Peki hemen devam ediyoruz. Güneşin dünya için önemi çok büyüktür. Tamam. Çünkü güneş dünyada yaşayan tüm canlıların ısı ve ışık kaynağıdır. Yandaki araba sadece verilen bilgi ile ilgili bir ifadenin yazılı olduğu garaja giriş yapabiliyor. Hmm. Buna göre bu araba aşağıdaki hangisi girebilir? Önemi çok büyük demiş. Dikkat edelim. Yaşayan tüm canlıların ısı ve ışık kaynağı demiş. Güneş yaşadığımız dünya için bir enerji kaynağıdır. Bu evet doğru. Tüm canlılar için e, yaşadığımız dünya için bir enerji kaynağı doğru. Söylenebilir bu. Bu garaja giriş yapabilir. Güneş sadece insanlar için. Hayır, böyle bir şey yok. Bitkiler için de gerekli, hayvanlar için de gerekli. Güneş olmasa da dünyada yaşam devam eder. Hayır, güneş olmasa dünyada direkt yaşam biter. Güneş sadece dünyamızı aydınlatan bir gök cismidir. Hayır, güneş diğer gezegenleri de aydınlatır Tonguç Eren Bey'im ve e, o yüzden e, bu da önemli diyebiliriz. Peki o zaman Tonguç Eren Bey'im, e, herkes e, şeye girsin.
Cevap Adana değil mi hocam?
Evet, evet cevabımızın Adana seçeneği olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Herkes giriş yapsın, testini çözsün ve cevapları birazdan zaten şimdi göstereceğim. Herkes kim başı, başarılı oldu bakalım. Şimdi yeryüzünde yaşamın kaynağı olan güneş sıcak gazlardan oluşan ve çevresinde ısık, ışık yayan orta büyüklükte bir yıldızdır. Tamam. Güneşten yayılan enerjinin çok az bir kısmı yeryüzüne ulaşır. Güneşle ilgili yukarıdaki bilgiyi okuyan bir öğrenci aşağıdaki açıklamanın hangisi yapamaz demiş. Bakalım hemen. Güneş ışığı olmadan dünyada yaşamın devam etmesi mümkün değildir. Buna ulaşabilir. Çünkü e, ne demişti? E, yeryüzünde e, yaşamın kaynağı demişti. Buna ulaşabilir. Güneş dünyamızı ısıtarak yaşanabilir bir ortam sunar. Evet, bu da doğru. Buna ulaşabilir. E, ve e, devam ediyor. Güneşten yayılan enerjinin tamamı yeryüzüne ulaşırsa dünyadaki canlı sayısı artar. Çok az bir kısmı yeryüzüne ulaşır ama burada Dünyadaki e, canlı sayısı artar gibi bir çok iddialı bir ifade. Buna ulaşamaz.
Çok iddialı.
Uzayda güneşten çok daha büyük yıldızlar vardır. Uzayda güneşten çok, evet doğru, neden? Çünkü bak orta büyüklükteki bir yıldızdır demiş. Orta büyüklükte bir yıldızsa demek ki bundan daha büyük e, yıldızlar da var demektir. Bu çok önemli Tonguç Eren benim. Güneşin aslında yani yapısına baktığımız zaman böyle sarı gözüküyor ama sarı aslında çok soğuk bir yıldız. Orta sıcaklıkta bir yıldız. Beyaz yıldızlar var Tonguç'um, mavi yıldızlar var. Bunlar inanılmaz sıcak. Yani onların yanında sarı bir yıldız orta sıcaklıkta bir yıldız. Dolayısıyla burada güneşle alakalı bilmemiz gereken şey bu çok böyle sıcak bir yıldız değil. Ya anlaştık mı? Ve dünya ile arasındaki mesafe ne kadardı?
Normal.
Hatırlıyorum.
on beş milyon.
yüz elli milyon.
Pardon, yüz elli milyon.
Peki Ay'la dünyanın arasındaki mesafe ne kadar?
otuz, üç yüz seksen, otuz.
üç yüz seksen dört bin kilometre. Çok yakın. Yani tabii <laughs> yani çok yakın derken üç yüz seksen dört milyon.
Gidilir.
Ama buradaki mesafe o kadar fazla ki güneş dünyadan bakılınca daha küçük gözüküyor Ay'a göre. Dolayısıyla bu da önemli kavramlardan bir tanesi Tonguç Evladım benim. O zaman süper bir şekilde canlı testimizi de yaptık. Harika bir şekilde canlı testimize de cevaplar geldi. Hatta canlı testimize e, gelen cevapları da siz zaten görebilirsiniz Tonguç Evladım benim. O zaman süper bir şekilde e, hadi bakalım. Bu arada bu sene değişikliklerimiz var. Onu da söylemek istiyorum. Ödevlerini hemen sana vermek istiyorum evladım benim. Ödevlerimizde tüm de Dinamo kitabımızdan, Dinamo kitabımızda yeni müfredata uygun olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü müfredat geçen sene değişti.
Evet hocam.
Ee, ve burada e, konu özetlerimiz de var artık e, kitaplarımızın önünde de biliyorsun. E, burada gökyüzündeki komşumuz güneşle alakalı üç tane testim var evladım benim. Tüm derslere geldiğimiz zaman tüm dersler fen kısmını açıyoruz. Fen kısmı ile alakalı Tonguç evladım benim, güneşle alakalı ilk testi çözmeni istiyorum. Test biri çözmeni istiyorum. Zoru Bankası'ndan da Zoru Bankası e, fen kısmını açtığımız zaman burada da Tonguç evladım benim aslında ilk testi çözebilirsin. İlk test tamamen güneşle alakalı diyebiliriz. Dolayısıyla e, bu üç testimizi yaparsan süper bir şekilde başarıdan başarıya imza atacaksın. O zaman hemen e, Tonguç kardeşine bir dönelim Tonguç Elhan Bey'im. Evet, burada gördüğün gibi cevaplarımızda e, Zehra Aydın Sivas Merkez'den, Çınar Yeşil, ondan sonra Gülsüm Yamak, Ata Ağır.
Oo.
Bu ilk beş arkadaşım, ilk beş arkadaşımızın hemen e, kızlar erkekler müsabakamızdaki yerine bakalım mı?
Herkes katılmışlar.
İlk beş arkadaşımızın. Nerede kızlar erkekler?
Burada hemen burada hocam.
Evet, harikasın. Kızlar erkeklerde hemen yazalım. Ee, evet, ilk beş arkadaşımızı yazalım. Tekrar ana kağıdımıza gelelim Tonguç Erhan benim. Burada kızlar erkekler müsabakamızda hemen yazıyorum. Zehra'yı buraya yazıyorum. Zehra. Aynı zamanda Çınar erkek midir?
Erkek Çınar erkek hocam.
Çınar erkek, tamam. Çınar'ı erkeklere yazıyorum. Süper. Aynı zamanda Gülsüm, Gülsüm arkadaşımızı buraya yazıyorum.
Gülsüm kız hocam.
Aynı zamanda Ata da erkek.
Ata erkek.
Erkekler kazandı <laughs> arkadaşlar.
Aa, erkekler kazan.
Erkekler gerçekten kazandı ve e, ne yazık ki yapacak bir şey yok. E, kızlar, ben sizin kazanmanızı gerçekten istiyordum ama yapacak bir şey yok. Ama, ama Zümra geldi.
Hocam ne deme ne yazık ki, niye öyle diyorsun?
Zümra Nur geldi.
Aa.
Aa, hemen Zümra Nur da aramıza geldi.
Beraber oldu.
Hoş geldin Zümra Nurcuğum. Harikasın gerçekten de. Böyle Tonguç kardeşinden biz böyle interaktif bir şekilde e, kimlerin geldiğini görebiliyoruz. Herkes e, buradan girerse canlı testin sonuçlarını yapabiliriz evladım benim. Ve hadi bakalım o zaman. Ödüllü sorumuz biliyorsunuz artık değişti, ödüllü sayfamız. Ne yazık ki YouTube e, kanalımızdaki yorumları kapattığı için, yani beşinci sınıfa altıncı sınıfa yorum yapıyor.
Bazen açık oluyor hocam.
Bazen açık oluyor ama çoğunlukla videolarımız artık yorum olmayacağı için Tonguç abi biz ödüllü sayfa yapıyoruz. Ne yapacağız peki şimdi? Bu sene yapacağımız sistem şu Tonguç'um. Bu sene ödüllü sorumuz olmadığı için ödüllü sayfamızda abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz her ay abonelere özel hediyeler vereceğiz. O yüzden dolayısıyla kanalımıza mutlaka abone ol veya aboneysen de abonelikten çıkma diyorum.
Oo.
Hadi bakalım o zaman görüşmek üzere. Ee, bir sonraki dersimde görüşmek üzere.